Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şimdi biz hazırlandık. Kahvaltımızı yaptık. Günlerden pazartesi. Biz bugün gece gideceğiz işe. Hazırlandık. Şeye gidiyoruz. Çarşıya gidiyoruz. Aleyna'nın alması gerekenler varmış. Babama e, şey işte market malzemesi. Evde eksikler varmış.
Bak abi bunlar abi.
He.
Abi, abi çocukları.
Koklarına şöyle bakayım.
Ne yapacağım ben?
Niye kapıya basıp kaçacaktın lan ha? Niye kapıya basıp kaçacaktın?
Basmadık abi.
Ya yakaladım ben seni de kaçtın hemen.
Aha yakaladım.
<laughs>
<laughs> Lan mahallenin çocukları. İşte babama market alışveriş yapacağız. Terziye kıyafet vermiştik, pantolonu. İki gündür onu alamadık. Terziden onu alacağız. Sonra enerji için uğrayacağız değil mi babası?
Hı hı.
Enerjimizde antifriz yok. Onu doldurtmamız lazım. Oraya söyleyeceğiz. Onu söyleyeceğiz. Aşkım aman sen de bir yavaş, hasisler var. Ben de bir video çekeyim dedim. Sonrasında şişelerimizi aldık. Aldın mı on on beş tane şişe?
Ne on on beş tane? beş altı tane var.
Onlara mı aldın? Neyse eve geri döneriz.
Ha.
Hamur makinesinin orada ben şişe biriktirdiydim bir sürü.
Aynen.
Onları alırız. Ladiye de su doldurmaya gideceğiz. Bizim şu tarafa.
Nereye gidiyoruz önce?
Bizim sular dokunuyor. Hazır su içiyoruz. Ladik'te de dağdan gelen bir su var. Oradan su dolduracağız. Öyle yani. Kapıdan çıkarken İsa arabaya binmiş. Arabada ne oldu aşkım? Çocuk... Ay. Sağ versin.
Evet.
Çocuklar kapının ziline basacakmış herhalde değil mi?
He.
Ne yaptı? Anlat bakayım.
Ne ne yaptı?
Ne, he, sen ne yaptın işte?
Arabayı çalıştırdım.
He?
Nasıl kaçıyorlar var ya.
Arabanın camları filmli olduğu için hiç görünmüyor içerisinde kimin olup olmadığı. Sadece ön cam filmsiz. Diğer bütün camlar filmli olunca içeride hiç kimsenin olup olmadığı görünmüyor. Bu da arabayı çalıştırınca çocuk kaçmış gitmiş. Bizim mahallenin çocukları yani. Babası da arkada. Bir tane.
Ne göstermiyor mu?
Aman o da görünmek istemez videolara. Neyse işte öyle çarşıya gidiyoruz. Bizim de evimizin eksikleri var biraz, onları alacağız. Böyle bugün dedim size video çekeyim. Ta gece saat saatler değişti bizim. Her gün işte her saat sekiz saat oldu. Normalde gece dokuz saat çalışıyorduk. Bir vardiyada da yedi saat çalışıyorduk. Hepsi sekiz saat oldu. Dönüşte belki ben sürerim değil mi aşkım? Belki değil mi? Arabaya alışmam lazım. Alıp alıp sürmem lazım. Değil mi aşkım? Değil mi?
Aynen.
<laughs> Neyse öyle arkadaşlar, gidiyoruz işte.
Ay alayım mı?
Evde yokken almıyor.
Al aşkım. Markete geldik. Bir kamp sandalyesi aldık. Dondurma aldık.
Haline bak da.
Canımız çekti. Ben aldım bir tane et ama.
yirmi sekiz.
Aç başarı.
Güzel.
Arkadaşlar biz market alışverişimizi yaptık.
Kimin adını verdiniz?
Mustafa Doğan dedik. Şimdi de terziye gidiyoruz. Aleyna terziden pantolon alacak. O arada geçebilecek mi? Bak araba çarpma. Aynen sürtme. Adam da geliyor. Dondurma yiye yiye nasıl yapıyorsun aşkım öyle?
Burası herhalde değil mi?
Aynen burası. İn de alıver. Fazla gitme gitme gitme.
Nereye gitti?
Aa burada değil mi?
Hayır arkada.
Ha, orası da kooperatif yazıyor aşkım.
Neyse.
Dur dur.
Dur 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 gittim gittim ben.
Dondurma aldık şöyle. Ben neydi, buz parmak mıydı bu, buz parmak? Onlar Magnum. Ben buz parmak seviyorum. Ali işte terziden kıyafet alsın. Sonrasında şeye gideceğiz. Ee,
Şuradan bir su alaydı valla. Su da yok abi.
yok mu? Dur hemen söylerim, gelince verir alır. Arabada aslında var ya, su olması lazım. Ben dondurmamı yiyeyim. Buradan geçebilecek miyim? Ayşe birazdan aha geldi. Bir tanem hemen su al şuradan marketten. Al para.
Kendine daha.
Markette üç tane al. Burası iyi oldu yalnız. Birazcık arabanın önüne denk geldi ama çocukluğumuzda herkes normal dondurma severdi. Ben buz severdim. Aa, aşkım. Bu güzel ama. Lade gideceğiz de Lade'den nereden su doldurduğumuzu biliyor musun aşkım? Oraya kesinlikle ekran yaptırmıyorsun. Bu telefonu koymak için çok iyi oldu.
Yaptım.
Vallahi yaptırma. Bu arabaya su lazım aşkım. Buraya market yeni açılmış bak. Bizim Koçak A V M diye. Elfida'nın yanında. Arkadaşlar biz market alışverişimizi yaptık. Eve malzemeleri de koyduk. Şimdi şeye gidiyoruz, Ladi'ye gidiyoruz su doldurmaya. Şişeleri de arabanın arkasına koyduk. Şöyle üç beş tane çağla aldım. Bir tane yiyecek mi? Sana demedim kardeşe dedim.
Bana <laughs> Ye, yemeyeceğim.
Sana bir tane demem ki.
Az bekleseydiniz erik yıkamıştım getirecektim.
Babası yiyecek mi? Dursun. Çağla yiyecek mi?
Beklemez.
Sabırsız bir insanı biliyorsun. Yavaş sür.
Yavaş sür.
Sette o her türlü seker.
Ha yine çekecek.
Durun tutayım. Az önce telefon.
Oraya multimedya ekranı yaptığın zaman oradan video çekebiliyor.
Yallah.
Telefonu bağlayıp video çekebiliyor.
Şu an çok iyi.
Ben de multimedya ekranı taktılar.
Ben de para yok beş kuruş. Para konuşma kameranın karşısında, sonra bana diyorlar sizin ayrı ayrı paranız mı var?
Tablet ekranında.
Ya aman burada da video.
Abi olmuyor.
Arkadaşlar dön dolaş medrese çeşmesini bulduk. Ladik'teki medrese çeşmesi burasıymış. Buradan suyumuzu dolduracağız şimdi. Suyu göstermek istiyorum size. Üf, nasıl güzel. Her türlü akıyor. Bu Ladik Dağı'ndan geliyormuş. Şöyle göstereyim medrese çeşmesi.
İçeceğin suyu dolduruyorum. Kalk kalk.
Aşkım doldur.
Ben de dolduracağım. Dolduracağım birazdan. Hemen dolduracağım hepsini. Hepsini ben dolduracağım.
Bir tane ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ben yılan yıkayım. Çok akıyor.
Ben de elbise giydim akıllı gibi. Şuna bak. Aşkım orası yavaş doldurmaz mı?
Nasıl yavaş dolduruyor? Bak şimdi hemen dolduruyor.
Ya sesleri kapattılar olsa iyi.
Ama öyle yavaş yavaş. Böyle daha iyi. Bitmiyor bak böyle akıyor daha.
Var böyle akıp gidiyor. Su nereden geliyor acaba, onu merak ettim.
Ayaklarım ıslandı.
Ben de
Benim ayakkabı değil.
Arkadaşlar şişelerimizi doldurduk. Bir sürü su şişesi oldu. Al bir tane hemen alsana. Oo, buz gibiymiş su da ha. Değil mi?
Nereden gidiyorsun?
Şimdi Ladik Gölet'e gideceğiz. Bunlara Ladik Göleti'ni göstereyim. Navigasyondan bakar gideriz, ben de bilmiyorum. Abi sorsana bir.
Düz mü?
Düz bebeğim, dümdüz.
Ana bu su oraya mı gidiyor yoksa?
Ladik'ten geliyor ya, dağlardan geliyor ya bu su.
Allah yıkama yeriymiş. Kız su dediğim yere bakma sen.
Arkadaşlar şimdi Ladik Göleti'ne gidiyoruz. Aa, ben buradan geçmiştim. Ladik Göleti demek bu tarafta mı?
Rüzgar günlerine yaklaştı.
Rüzgar gölleri uzakta bayağı. Bu yol dümdüz Ladik Göleti'ne gidiyormuş. Kurşunlu'yla Ladik'in arasında bir gölet zaten. Kurşun, aa benim Kurşunlu'daki arkadaşlarım da o gölete bakıyorlar sürekli. Demek ki ondan ha.
Adamın eve bak.
Dümdüz aşkım, sen bir yere sapma.
Ne güzel, adam ne güzel yer yaptırmış kendine, görüyor musun?
Şurası mı?
Vallahi.
Görünüyor ya şeyden, ana yoldan. Ana yoldan biraz içerisi burası. Şu taraf ana yol, şu taraf görünen.
Bak buralar ne güzel, yemyeşil ormanlar var, şeyler var. Bizim oralar iyi.
<laughs> Burada domuz çıkar.
Evet.
<laughs>
Daha iyi.
Ladik Göleti'ne gidiyoruz. Bakalım size gittiğimiz zaman Ladik Göleti'ni de göstereceğim. Birazcık anlatayım size. Ladik Sarayönü'ne bağlı bir mahalle.
Ama Sarayönü'nden gelişmiş.
Sarayönü'nden gelişmiş diyor İsa. İsa dışarıdan geldiği için daha iyi görebilir.
Bak yemyeşil her yer ne güzel.
Dağlar var bak, yemyeşil, buradan göstereyim size. Dağlık olduğu için sevdin sen aşkım.
Sağa dönün.
Yürüyelim.
Arkadaşlar Ladik Göleti.
Aşağı geçiş yolu var ya, buradan değil.
Burası var bak, orada arabalar iniyor. Sen o taraftan dolanıverdin.
Öbür yoldan da gidiliyor. Öbür yoldan da gidiliyor. Bence öbür yol.
Şurası da Kurşunlu mu görünen?
Bence öbür yoldan gidelim. Ha bak oradaki yol oraya iniyor işte.
Tamam git aşkım.
Akıl.
Tamam git. Aynen oraya iniyor.
Oradaki yola nasıl geçeceksin işte?
Şöyle şuradaki görünen de Kurşunlu köyü.
Şimdi geç.
Şurası.
Buraları yapması lazım. Vadideki başkanı.
Yol gerekiyor buraya.
Aynen. Böyle yol mu olur?
Bir göleti düzenlemesi lazım.
Azıcık bir su parçası.
Büyük bir de onun yollarda düzgün yollar olur.
Ladik Göleti burası arkadaşlar. Bildiğiniz gölet yani. Göl daha büyük olur ama burası göletmiş. Ay biz hiç su görmeyince burası bir garip geldi.
Arkadaşlar suyun içine giriyoruz abi.
Sahile geldik arkadaşlar. Dur aşkım artık. Arkadaşlar burası Ladik Göleti. Şöyle göstereyim size. Şurada görünen Kurşunlu. Şu tarafa doğru olan da şey var. Ertuğrul Köyü var. Ladik de şuranın arkasında kaldı. Şu setin arkası Ladik. Burası da Ladik Göleti. Kurşunlu'yla Ladik'in arasında bir gölet. Buraya daha önce giren üç beş kişi boğulmuş, çıkamamış yani. Bayağı bataklıkmış burası. Ben öyle duydum yani. Aşkım fazla yanaşma. Çekiyormuş yani aşağıdan. Aşağısı çamur olunca. Lisedeyken biz buraya mezuniyet fotoğrafı çekinmek için gelmiştik. Çalıbağ'ına gitmiştik. Buraya gelmiştik. Çalıbağ da yakın aslında, herhalde uzak değil. Bayağı derin olduğu belli ama bataklık gibi görünüyor. Şöyle göstereyim. Ay buraya da gelinir var ya aslında, çayını mayını alıp. Ama şey yok tabii ki, ağaç yok bunun etrafında. Burada yaşayan bir canlı var mı acaba bu gölette? Ali cebinden telefonu çıkarırken fişi yere düşürmüş de.
Evet. iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli aynı parayı bakalım.
El aynı.
Fişi gölün kenarından aldılar.
Bizimkiyle aynı.
Diğer fiş de uçup gidiyor şuraya şuraya. Diğeri gölün kenarındaydı. Hemen şurada onu aldılar da. Baktın mı babası?
Yüzüyor gidiyor.
Hı hı.
İyi Allah'ım yarabbim.
Ya
Ya hemen kaçar ya. Gölet böyleymiş arkadaşlar. Biz Ladik'ten geldik. Akşam yemeğine kısır yapacağız. Aliş normalde bugün gidecekti. Ama göleti falan gezdik ya dedi yarın giderim dedi. Yarın gitsin aynen. Zaten kısır yapalım dediydik, canımız çekmişti. Evde domates yok, domates almayı unutmuşum. Ay arkadan olan çıkıyor. Domates almayı unutmuşum. Maydanoz eksik, domates eksik. Onları alacağız. Limon yok bir de. Marul falan vardı evde. Onları Camoko var bizim burada. Oradan alacağız. Ama şimdi benzin almaya geldik. Benzin değil de motorini almaya. Ben, mazot yani mazot almaya geldik. Şimdi onu bekliyoruz. İsa alsın gelsin. Sonrasında Camoko'ya gidip alıp market alışverişini de eve bıraktım geldim hemen. Şey yapacağım. Hmm, kısır yapacağız işte, beraber kısır yiyeceğiz. Ben bir tane. Hı hı.